Evet efendim, işimizi gördük. Şimdi yola tekrar çıktık. Şu şey varmış. VIP Moto diye bir firma var. Herhalde aksesuar, kask vesaire bir şeyler satıyormuş. Çok onun ne sattığı önemli değil de. Onun açılışına benim çok da sevdiğim gol açan Mevlüt Bey gelecekmiş. Bakalım bulabilirsem yerini, işletmenin yerini. Kendisi de oradaysa görebilirsem kendisiyle bir fotoğraf çekinmek, kendisini bir görüp yüz yüze tanışmak isterim. Ama trafiği de görüyorsunuz. Nasıl olur bu iş ben de bilemiyorum açıkçası. Yani o öyle, bu böyle, şu şöyle. Buradan bari biz ufak ufak yola çıkalım ama yani çok sıkıcı ya. Bu trafikte böyle motor sürmek. Tamam yani siz motorlusunuz, ilerliyorsunuz ama şey sıkıcı abi. Sürekli bir etrafı denetlemek, kontrol etmek zorundasınız. Stres. Yani sürekli stres. Bu koridorlar arasında geçişte de şeye çok dikkat etmek lazım. Arkadan gelen var mı yok mu? Ona çok dikkat etmek lazım. Yoruyor yani insanı açıkçası. Motorla dahi olsanız trafik yoruyor insanı. Koridorum da kilitlendi. Otobüsler, minibüsler, motor sıcaklığı. Oy. Şuradan sağdan ilerleyebilir miyim? Ne bu? Küba, meşhur Küba mı bu? Küba Race 125 mi bu? Herhalde meşhur Küba bu. O kadar da küçük değilmiş ya. Buna küçük müçük diyorlar. Yapısı küçük diyorlar ama öyle çok da ufak tefek bir motor değil yani. 125 cc bir motora göre ilk defa görüyorum ben de canlı. Hiç de küçük değil bence arkadaşlar, düşünenler. Bunu çok beğeniyorlar. Dağda bayırda böyle ucuz, fiyatı, performansı iyi diyorlar yani. Ufak tefek kronik olarak işte stop etmeleri ya da sıcakken tek marşta almama gibi sorunları varmış ama ya o paraya o kadar abi. Neticede çalışıyor mu? Çalışıyor. Sonuçta. Ya bu da bazen mesela aşırı sıcak havalarda geliyorsun bırakıyorsun. 2-3 dakika sonra ya da 5 dakika sonra geliyorsun marşa basıyorsun mesela, almayabiliyor ilk marşta. İkincide aldığı oluyor.
Serserisin sen. Sen serserisin. Bu kadar insanın arasından gidiyorsun. Sen serserisin. Bak şu reisin yanından arkasındayız şu anda. Takip edelim onu biraz. Motoru görelim. Yok abi, motor ufak tefek bir motor değil yani. 125 cc'ye göre normal ebatlarda, normal boyutlarda. Abo ne yapıyorsunuz siz? Kaldırıma çıkıyorsunuz ya. İnşallah konum doğrudur. Gerçekten yolumu değiştireceğim. Yani şuradan battı çıktıya girmek yerine çevre yoluna çıkacağım. Eğer konum doğru değilse geri dönmek için de epey yol sarf edeceğim. İnşallah doğrudur. Mevlüt Bey bak akşamleyin seninle tanışmak için inşallah ki tanışabilirim. Çektiğim çileye bir bak. Kaldırıma çıkmak istemiyorum. Hiç de doğru bulmuyorum. Tasvip etmiyorum. Ama şunun yaptığı da iş değil yani. SRGT 200 diyor. Neydi bu? Aprilla mıydı? Aprilla'ydı herhalde. Evet. Şimdi bu sağ tarafta bir yerde olması lazım. Bu iş yerinin ama inşallah buluruz dediğim gibi yani. Bu çileyi çektik. Şuradan sağdan devam edelim. Cep yoldan. Şurası mı? Büro süt. VIP motor burası. Abo! Kalabalığa gel. Hayatta en sevmediğim şey bu kadar kalabalık olmak. Hayat motorcuya güzel orada. Burada kolaçanı bulacaksın da iki laf edeceksin de. Abi. Şu anda vazgeçtim. Abi bu ne? Gelen kaldırıma çıkıyor, giden kaldırıma çıkıyor ya. Vallahi ya tamam trafik sıkışık ama yani. O ne? Vallahi ağaç motoru gibi ya.